Ee, şu yandaki binada iki kiralık dairemiz daha var.
Hı hı. Onun mutfağı kare karedir inşallah.
Tabii ev sahibi önce kendisi oturacaktı. Ee, Onun için eve her şeyi yaptı. Dolaplar, parkeler, e, mar- e, fayanslar. Sonra ev on sekizinci kat olduğu için on sekizinci kat.
Ne? on sekizinci kat mı?
Evet.
Nevzatçığım bağırma. Sakin ol.
İyi duymadın galiba, Selçuk on sekiz dedi.
E ne olmuş sizin evde yedinci katta?
Evet ama yedi ile on sekiz arasında on bir tane kat var Selçuk'cum.
Of, burada asansör var Nevzat.
Bizde de asansör var Selçuk'cum ama sen hiç bizim asansörün iki gün üst üste çalıştığını gördün mü acaba?
Canım sizinki eski bina. Eski binaların asansörleri de eski olur. Burası yepyeni baksana.
Ama canım bizimki yeniyken de problemliydi Allah aşkına. Hem elektrikler kesilirse ne olacak Selçuk?
Aman elektrikler kırk yılda bir kesilir ne olacak? O zaman da yürüyerek çıkarız.
Ya yaşlanınca nasıl çıkacağız peki?
Nevzat otuzunda bile değilsin daha.
Hayır istemiyorum. on sekizinci katta istemiyorum ben. Hem orası en yüksek çatı. Canım çatıların en yüksek katlarının bir takım problemleri olur. Dama akar, kokar filan filan.
Pekala tamam tamam tamam. on sekizinci kattan vazgeçtik.
Tamam.
Ee, giriş katında bir yer var mıydı acaba?
Ee, aynı apartmanın giriş katı da boş.
Tamam onu tutarız.
Hayır hayır tutmuyoruz. Nerede tutuyoruz? Giriş katları karanlık olur.
Niye?
Ben sevmem.
Ee, bu ev doğuya bakıyor, karanlık olmaz.
Öyle mi? Aslında giriş katlarına çok da çok hırsız girer. Değil mi?
Yavrum demir taktırırız o zaman.
Aa, aslında giriş katlarında bir de lağım taşır.
E tuvalete çimento döktürürüz.
Çok komiksin Selçuk.
Biliyorum.
Çok.
Neyse hadi hadi eve gidiyoruz.
Nereye?
Hadi eve eve.
Ama daha görmediğiniz dört dairemiz var.
Ya kusura bakmayın hanımefendi nasılsa beğenmeyecek. O yüzden vazgeçelim. Beğenmeyecek biliyorum.
Hadi kaybolun kazakları. Hadi kaybolun. Bu karışıklıkta kendini kaybetmediğine şükretsin o. Odaya bak. Hiç genç kız odası böyle mi olur Allah aşkına ya? Benim bildiğim genç kız odaları şöyle cicili bicili olur, güzel güzel örtüler olur, minderler olur, minderlerin önünde ayılar olur, bebekler olur, duvarlarda ne bileyim posterler olur. Ay ben evimi özledim ama yok ki evim. Allah'ım sen bana bir koca ver, bana bir koca ver ki benim de bir evim olsun artık.
Şu rüya bir gerçekleşse. Damadın soyadını hatırlasam ben gerçekleştirmesini bilirim ama hatırlayamıyorum ki. Ay Behzat amca uyanmış mıdır acaba? Bak o bulur. O zeki adam damadın soyadını bulur. Behzat amca! Behzat amca! Ay uyuyor vallahi. Ay bu Behzat amca da sabahtan akşama kadar uyuyor. Allah Ferhunde teyzeye sabır versin. Yok istemem. Ben böyle koca istemem. Ne o? İnsan sıkıntıdan patlar vallahi. Neyse canım, bir kocam olsun uyusun, ona da razıyım ben. Ay ne yapsam acaba? Odayı temizledim, yemekleri yaptım, dolapları temizledim. Ha, şu şişelerle gazeteleri var, şişeleri çöpe atayım, gazeteleri de vereyim, bir güzel mandal alayım. Ne yapsam? Anahtarı da alayım da ben Behzat amcayı uyandırmayayım. Ay keşke uyansa. Damadın soyadını bulmamda belki bana yardım eder. Bakayım güzel miyim? Belki kısmetim açılır dışarıda.
Cilt bakımı diyor. Gel gel daha geldik değil mi geldik?
Yürü hanımefendi.
Aa Susi gel gel gel. Bak aklıma bir fikir geldi. Bana bak, aynı taktiği burada uygulayalım.
Hangi taktiği ayol?
Canım hani parfümericide bir taktik uygulamıştık ya. Yani e, ya ben bakım yaptırıyormuş gibi davranayım, sen de el aleme rezil olma.
Aa kim? Ben, ben, ben mi rezil olacağım el aleme?
Tabii. Canım hatırlasana, parfümericide öyle olmamış mıydı? Senin alyansın yok, sonra evli değildin. Dedin ki ay bu yaşta kadın azmış herhalde de bak kremler mremler alıyor diye el aleme rezil olurum, alay ederler demedin mi?
Aa Ferhunde, o parfümeri değil, burası güzellik salonu.
Canım ha salon ha parfümerici ne fark eder ki?
Da, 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 çok şey fark eder hayatım, çok şey fark eder.
Ha?
Gel bakayım otur şuraya. Bana bak. Kızlar sen yaptırıyorsun sanırlar.
He.
Ondan sonra ben de bir güzel hava alırım, cilt bakımı sana yaptırırım. Olur mu öyle şey?
Canım niçin havanı alasın canım?
Ay, alırım tabii.
Allah Allah, ben yaptırmış olurum işte, sen de rezil olmasın. E sen benim kırk yıllık dostum değil misin?
Otuz dokuz, otuz dokuz.
otuz dokuz, otuz dokuz yıllık dostumsun.
Nerede bu kızlar ya?
Senin için bir cilt bakımı yaptırmışım gerçi. Benim cildimin hiç bakıma falan ihtiyacı yok da fedakarlık işte yaptırırım, ne olacak, ben yaptırırım, rezil olmazsın. Hadi canım.
Aa, canım benim, ay ne kadar akıllısın vallahi Ferhunde. Seni bu kadar akıllı düşünmüyordum.
Sağ ol canım, akıllıyım, akıllıyımdır tabii.
Hayret yani. Ben senden daha akıllıyım ama.
Tabii ay yemedi.
Yemez.
Yemedi, akıllısın tabii, sen benden daha akıllısın ama ben yani parasını sen verirsin dedim, ben de cildimi yaptırırım dedim. Aynını ben istersen evde uygularım, ben sana...
Ay yemezler dedi Ferhunde.
Ay baksana bunu da yemedi ayol, bu
Ben...
Hoş
neydi sen?
Hoş bulduk.
geldiniz.
Ah, ay!
Buyurun hanımefendi, sıra size galiba.
Beni sızmış.
Yemezler Ferhundeciğim.
Ay vallahi hiçbir şey yemiyor.
Ay.
Sen yemeyeceğine yemek yeme, boğazını topla. Ay gittiler, gittiler.
Ay iyi, ay gözlerime inanamıyorum. Şükürler olsun Tanrım.
Nermin ne olmuş bu da böyle?
Ay çok iyi oldu. Oldu da terlikleri uymadı. Evladım hatırlat, çarşıya çıkınca ilk işimiz ona böyle yüksek ökçeli pomponlu bir terlik alalım.
Anne çarşı deme anne.
Ay çarşı mı dedim? Ay sandık demek istemiştim. Ya anneannem benim çeyizime vermiş de kıymayıp senin çeyizine saklamıştım ama kısmet artık Suzan Hanım'aymış.
Nermin gel bir dakika.
Ha canım.
Sen bu kadını şimdi göndermekten vaz mı geçtin?
Aa, tabii vazgeçtim ya, mumla arasan böyle Suzan'ı nerede bulursun bir daha?
Nermin kadını yalnız Şam şeytanına çevirmişsin. Şekline baksana bir.
Anne, babam haklı bence.
Ha?
O şapka olmaz öyle.
Evladım ya, ay o şapkanın olmayacağını ben de biliyorum yani, çarşıya çıkıp yenisini alana kadar idare et, alırsın şapkayı ha.
Anne, çarşı deme anne.
Aa çarşı mı dedim? Ay çenem çekilsin, sandık demek istedim. Yani benim sandıkta var, tam Şüküfe Hanım'a uygun bir şapka var. Onu takarız dedim ben yani. Ha.
Anne peki benim yatağımı kim kapatacak?
Ay ay bu da yatağınla bozdu kafayı, git odana sen.
Aman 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 aman.
Allah Allah.
Suzi'nin Suzi'nin çocuğunla bozacağına yatakla yorganla bozsun. Boş ver daha iyi.
Ya ama ben her gün yatağımı kapatmaktan sıkıldım ya, o kapatsın.
Aa evladım sen mürebbiyenle ne biçim konuşuyorsun öyle? Olur mu öyle şey? Bak ders bir, bir kere ona o değil Suzan Hanım diyeceksin. Saygılı olacaksın, Suzan Hanım diye hitap edeceksin çocuğu.
Anne, mürebbiyeliği nereden çıkardın şimdi?
E Suzi de bizim mürebbiyemiz değil miydi Yonca? Bizimki Suzi'ydi, sizinki de Suzan olacak evladım.
Aman anne, Suzi ile Suzan Hanım bir mi hiç?
Aa, şu anda bir değil ama yakında bir olacak inşallah. Hadi kızım biz artık bir an önce işimize bakalım. Aa, aa Fehmi'ciğim sen de git içeride çalış, kafanı bize takma.
Nermin bir an önce şu saçmalığa son ver, tamam mı? Kadını eski haline döndür ve Meftun Hanım köyden gelince azat edelim gitsin.
Ay sen böyle manevi şeylerle o güzel kafanı yorma hayatım. Sen maddi işlerimize git, mali servetimizi hesapla sen.
Tamam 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 hesaplarım hesaplarım.
Hesapla tabii. Sen de bir kağıt kalem al düş yanıma Suzan Hanım.
Suzan teyze.
Siz de böyle buyurun. Hadi söyle biraz ayaklarını çabuk çabuk aksın kadın ayol.
Suzan teyze.
Aa.
Rahat bırakmıyorlar insanı. Önce Müjgan, şimdi de telefon. Alo.
A- Alo baba, merhaba, nasılsınız?
Nasıl olayım oğlum? Nevzatlar ev aramaya çıktı. Annenle Suzi de çarşıya gittiler, ben de tek kaldım.
Aa iyi, biraz kafanızı dinlersiniz inşallah.
Yok oğlum, ben de nerede o şans? Müjgan burada. Tabii tabii tabii. Müjgan'ın iyi kız olduğunu ben de biliyorum ama bu sıralarda fazla rüya görüyor. Neyse sen şimdi bizi boş ver de anlat bakalım. İşler nasıl gidiyor ha?
İşler kötü babacığım. Hem de çok kötü. Özcan Bey konusunda siz çok haklı çıktınız. Adam şimdi de şirketin parasını çalmakla suçluyor beni.
Ne? Vay namussuz vay. Hemen polisi arayıp adamı ihbar et.
Bu o kadar kolay değil baba. Ha, bir saniye baba.
Nermin dışarıda da. Durum gerçekten kötü baba. Yani ne yapacağımı bilemiyorum.
Oğlum madem Nermin'in duymasından çekiniyorsun, çık bize gel. Oturur ne yapacağımıza karar veririz.
Size gelmem imkansız baba. Adım gibi biliyorum ki ben dışarıya adımımı attım mı Nermin de hemen çarşıya çıkacak. O yüzden size gelmem gerçekten imkansız babacığım.
Ha, o da doğru ya. Hay Allah, ne olacak? Eh, o zaman ben size geleyim.
Baba, e, sahi gelebilir misiniz?
Tabii gelirim oğlum, sen kendini fazla üzme. Ben üstüme bir şeyler alıp gelirim. Orada gelince konuşuruz, hadi. Hadi bakayım. Ben dedim ona, dedim öyle olacak.
Selçukcuğum, kilometre saatini görebiliyor musun hayatım?
Hayır.
İyi, ben görüyorum. Bak tam on yedi kilometre yazıyor oldu. on yedi kilometredir. Hala tarlalar, dağlar, bayırlar, böyle bunların ortasındayız. Hiç.
İyi.
Yani bir iz yok. Ne demek iyi?
İyi.
Ben sana Eryaman'ın ne kadar uzak bir yer olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Sen bana iyi diyorsun Selçukcuğum. Şuraya bak. on yedi kilometredir yoldayız, daha hala şehirden bir iz yok.
Hayatım sen Eryaman'ın ne kadar uzak olduğunu biliyordun.
Canım biliyordum, biliyordum ama bu kadar uzak olduğunu bilmiyordum Selçukcuğum.
Biliyordun. Annen yarım saat geliş, yarım saat geliş demişti, hatırlasana.
Hayır Selçukcuğum, bilmiyorum. Annem öyle de dediğini bile hatırlamıyorum. Yani her neyse ama o öyle dediyse... Yani sen de madem Eryaman'ın, baksana adından belli. Yaman, Yaman yolu Yaman. Madem bu kadar uzak olduğunu biliyordun, neden ben tamam peki otururuz dediğimde şey yapmadın, itiraz etmedin?
Nevzatçığım sen ne demiştin? Önemli olan kirasının ucuz olması demiştin.
Evet, yani önemli olan kirasının ucuz olması ama bir başka önemli özellik daha var yani şehre ne kadar yakın olursa o kadar yol masrafından kurtuluruz Selçukcuğum.
İyi, demek ki evlerde arayacağımız özellikler ikiye çıktı.
Evet, bir, kirasının ucuz, ucuz olması.
Bir, iki, şehre yakın olması.
İki, şehre yakın olması. Evet, tamam.
Peki Nevzatçığım niye yer mozaiklerinden yok parkelerden laf edip durdun ha?
Canım, sen bunun şehre yakın olmasına bir şey demeyince ben de başka bir bahane bulmaya çalıştım Selçukcuğum.
Üf, her neyse tamam. Bu işi sana havale ediyorum. Yarın anneni de alırsın koluna, Müjgan'ı da takarsınız peşinize, beraber ev ararsınız. Ondan sonra da beni çağırırsınız.
Öyle mi Selçuk? Öyle mi Selçukcuğum hayatım?
Evet.
Sen kızma tabii hayatım. Ne olacak yani bu iş sana böyle külfet olduysa biz aynen senin dediğin gibi davranırız bir tanem. Hiç merak etme. Bak, yirminci kilometre.
Vallahi Suzi, yani biraz biraz çok komik oldun.
Asıl şimdi komik oldu diyeceğine Ferhunde. Asıl iş bitsin de ondan sonra göreceksin. Cildin bir genç kızın gibi pırıl pırıl olacak inşallah.
<laughs> Ay inşallah inşallah olur inşallah ama benim zannettiğime göre bir kere sürmeyle o genç kız gibi olmaz bu iş.
Ferhunde ne kadar hasetsin yani, kıskançlıktan karnın ağrıdı vallahi.
Yok canım.
E, hanımefendi, e, cildin bir bebeğinki gibi pırıl pırıl olacak değil mi?
Aman, aman Suzi, demin genç kız diyordu, şimdi bebek dedin, gittikçe küçülmeye başladı.
Ferhunde sen karışma.
Affedersin.
Git orada bir şeylere bak. Üf, e, şey hanımefendi, bebek cildi gibi olacak değil mi yavrum?
Düzenli olarak gelirseniz olur tabii.
Bak gördün mü? Hanımefendi düzenli olarak gelirseniz olur diyor. Bence o da olmaz ya. Bir kerecik de olmazmış.
Olur olur.
Benim cildim senin gibi yaşlanmadı daha. Pekala olur.
Aa, aa, hiç bile değil. Ben her gün, yani her gün değilse de arada bir yüzüme yoğurt sürüyorum. Onun için benim cildim seninkinden daha genç.
İstediği kadar güzel olsun. Behzat Bey fark etmedikten sonra neye yarar?
Aa, Behzat Bey fark etmez olur mu? Cildimin güzelliğini elbette fark eder, fark eder de o duygularını yani içine saklayan bir insan olduğu için açığa vurmaz, yani konuşmaz.
Üf, tamam aman senin dediğin gibi olsun. Madem öyle istiyorsun öyle olsun. Şey hanımefendi, acaba bu sürdüğünüz krem kırışıklıklara da iyi gelir mi?
Hayır, bu sadece ciltteki ölü derileri temizlemek için yapılan bir kür. Kırışıklıklar için ayrı bir krem vereceğim size.
Aa, bu krem sizde var mı yani?
Var tabii.
Ah iyi, ah çok sevindim. Bak Suzi, bak e, demek ki kırışıklık kremini buradan alabilecekmişiz.
Ay, aman Allah aşkına tamam duydum, ne öyle dürtüyorsun dört dört dört.
Ay vallahi buna çok sevindim. Hiç değilse parfümericiye gidip kır, olmayan kırışıklığımı gösterip rol yapmak zorunda kalmayacağım.
Ay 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 cildim gelir. Ay, bana bak evladım, bu çok germeye başladı. Yani Ferhunde vallahi bir olsun. Cildin sütlaç gibi olmuş ayol. Bir de olmayan kırışıklıklarım diye bana hava atmaya başladın. Sen bana hava atacağını otur da sen de güzel bir krem al hanım kızımızdan, kırışıklıklarına iyi gelir canım.
Sen asıl badanalı suratına bak. <laughs> Demek cildim sütlaç gibi olmuş ha. Ay, hanımefendi, bakın ben evliyim işte, bu da yüzüğüm. Suzi, senin yüzüğün nerede?
Şey, evde lavaboda şey elimi yıkarken unutmuşum orada.
<laughs> İnsan hiç evli olan insan lavaboda dışarı çıkarken yüzüğünü unutur mu?
Ay.
Aa, canım hanımefendi de seni zannedecek ki bu yaşına kadar evde kaldın, evlenmedin, koca bulmak için bunları yaptırıyorsun sanacak.
Nay nay nay. Nay nay nay. Söyle bakayım. Nay nay nay. O ya, aa ne güzel değil mi? Sen ne güzel şarkı söylüyorsun lan. Sen kime çektin? Fehmi enişteye mi çektin? Yok yok sen ona çekmedin, sen bana çektin. Benim de sesim güzeldir, hatta ondan daha güzeldir. Bana bak artık şimdi tamam tamam şarkı söylemeyeceğiz. Çünkü sesim kısıldı, senin de sesin kısılabilir. E söylemeyeceğiz dedim oğlum. Söylemeyeceğiz. Şimdi annen gelince annenle söylersin. Necla ne yaptı acaba? O kadar sinirleniyorum ki oraya gittiğini düşündükçe. O da benim bu davranışıma şey yapıyor, sinirleniyor. Ama neyse bana ne. Şimdi bak şarkı söyleyelim tekrar. Yalnız bu sefer şarkıyı ben bulacağım, tamam mı? Şimdi otur bakayım. Söylüyorum. Bekledim de gelmedin, sevdiğimi bilmedin, gözyaşımı silmedin, hiç mi beni sevmedin? Söyle, söyle, hiç mi beni sevmedin? Söyle, hiç mi beni sevmedin? Ah.
Merhaba Tayfun.
Merhaba.
<laughs> Bu kadar çabuk beklemiyordun değil mi?
Ee, doğrusunu istersen beklemiyordum. Yani kapıları pencereleri değiştirmen uzun zaman alır sanmıştım.
<laughs> Ee, şey, elimin ne kadar çabuk olduğunu unuttun galiba.
Seninle ilgili hiçbir şey unutmadım. Şu telefona bakayım bir saniye.
Ee, şey, aslında elimin çabukluğundan değil de yani projeyi bir an önce bitirmek istedim Tayfun.
Aslında ben bu projenin biraz daha uzamasını da istiyordum. Bahaneyle sesini duyuyorum efendim.
<laughs> Şey...
Öyle mi? Peki, peki. Biraz sonra bir daha arayayım.
Tayfun yani şey... E, yani ben hani senin dediğin o değişiklikleri yaptım ama istersen adama göstermeden önce te- tekrar bir kontrol etsen.
İyi günler. Hayır, buna hiç gerek yok ama peki tamam, istiyorsan bakalım buna.
Teşekkür ederim Tayfun.
<laughs> Bak biliyor musun, aslında en çok bunu özledim ben.
Ne, neyi Tayfun? Aa evet, e, şey, e, pro, şey okuldaki yıllarımız değil mi? Yani projeyi e, ben çizdikten sonra hocaya göstermeden önce mutlaka ben bir kontrol edeyim. Belki unuttuğum bir şey vardır derdim.
Evet, onu da özledim ama asıl özlediğim adımı senin sesinden duymaktı.
Tayfun e, şey istersen bir an önce projeye bak çünkü Bülent evde geç kalırsan merak eder sonra.
Tamam. Ha, Bülent deyince aklıma geldi. Bak yıllardır hep bu soruyu soruyorum kendime ve cevabını bir türlü bulamadım.
Neyin cevabını?
Bülent'te olup da bende olmayan şey nedir?
Tayfun lütfen, yani bunlar yıllar öncesinde kaldı lütfen.
Peki, o zaman sana bu soruyu şöyle sorayım. Bülent'te ne buluyorsun?
Tayfun.
Efendim?
E,
Hayır, hayır. Yanlış numara. Yanlış numara. Tamam, peki.
şey, istersen projeye bir an önce bak. E, çünkü geç kalırsan merak eder Bülent.
Soruma cevap vermedin ama.
Ben bu sorunun cevabını sana yıllar öncesinde vermiştim Tayfun. Yani ne ben eski üniversiteli kızım ne de sen eski Tayfun'sun. Yani şimdi lütfen e, evliyim ve ben kocamı çok seviyorum.
Ve yarışmacı arkadaşlara da başarılar dilersin, eminim.
Hiç komik değil.
Bak, e, tabii ki komik değil ama sen de gözü yaşlı filmlerdeki gözü yaşlı kadınlar gibi konuşmaya başladın.
Ama yani gerçek bu Tayfun.
Hangi gel... Efendim? Ha pardon. Peki ben daha sonra tekrar arayayım. Oldu, iyi günler.
Bu konuyu lütfen açmayalım bir daha.
Peki Bülent'te ne bulduğunu bana söyler misin?